Evde aile fertlerinden birinin bakımını üstlendiniz. Bakım derecesi var. 2, 3, 4, 5 artık bu önem taşımıyor. Birinin bakımını yapıyorsunuz. Sizin bu durumda iş kazası sigortanız vardır. Peki bu sigorta ne işe yarar? Haklarınızı nasıl talep edebilirsiniz? Bu sigortayı devreye sokmak için hangi adımları atmanız gerekiyor? Burada yaralanma parası vardır. Bunu nasıl alabilirsiniz? Hatta ve hatta kalıcı hasarda iş kazasından dolayı emekliliğe bağlanma durumunuz vardır. Bunu nasıl hak edersiniz? Hangi yollara gitmeniz gerekir? Hangi durumlarda bu alınabilir? Tüm bunlara yönelik bugün bu videomla seni aydınlatmak istiyorum. Evet, birçok insan aile fertlerinden birine bakıyor. Almanya'dan bahsediyorum yalnız. Yanlışlıkla başka ülkeden beni izleyen olursa bu anlattıklarım Almanya için geçerli. Aile fertlerinden birine bakıyor. Annesine, babasına, çocuğuna bakım derecesi olan ve bunun bakımını üstlenmiş. İş kazası sigortası da bu insanın vardır. Pflegekasse tarafından bu sigorta ödenir. Çok insan bunu bilmez. Bu sigorta ne zaman muhakkak devreye sokulmalıdır? Hemen örneklerle yol alayım, daha anlaşılır olsun. Diyelim ki hastanız için, bakımını yaptığınız kişi için alışverişe gittiniz, yolda düştünüz. Bu iş kazasına girer. Diyelim ki hasta için mutfakta yemek hazırlıyorsunuz, elinizi kestiniz. Bu da bir iş kazasıdır. Hastanızı banyo yaparken ayağınız kaydı ve düştünüz ve yaralandınız. Bu da bir iş kazasıdır. Bu durumlarda ilk yapmanız gereken herhangi bir doktora gitmek değildir. Muhakkak bağlı bulunduğunuz eyalette, yaşadığınız yerde Google'a verin Durchgangsarzt diye ve size çıkan adreslerden birine gidin. Şimdi farz edelim evde düştünüz. İlk akla gelen hemen ortopedi doktoruna gitmem gerekiyor. Evet, uzman olarak gitmeniz gereken doktor odur. Lakin gittiğiniz doktor bir Durchgangsarzt mıdır? Muhakkak ona dikkat edin. Çünkü her ortopedi doktoru Durchgangsarzt değildir. Bunun için muhakkak önceden Durchgangsarzt, Durchgangs doktorlarının adresini kontrol edin, denetleyin ve o doktora gidin. Gittiğiniz zaman, doktora gittiğiniz zaman muhakkak hastaya bakarken bu kazanın olduğunu Bu şekilde raporlansın. Bu bir iş kazasıdır. Bunları bu şekil anlatın. İşte evdeyken düştüm, böyle oldu ya da yolda alışverişe giderken düştüm, şöyle oldu demeyin. Ben şu hastaya bakıyorum, bakım derecesi şudur ve ben onunla ilgili işte bu kazayı yaşadım. Ona alışverişe giderken yolda düştüm ya da onu banyo yaparken ayağım kaydı, düştüm. Artık kaza hangi şekilde ise onu güzel şekilde ifade edin ve iş kazası olarak muhakkak dökümlere işlenmesini sağlayın. Ki doktor Durchgangsarzt lar bunu otomatikmen yapar. Evet, muayenenizi oldunuz. Doktorunuz duruma göre size ıstırahat verebilir. Krank, Almancasını da söyleyeyim, krank verebilir. Sakın orada şunu söylemeyin, benim işime yaramaz, zaten evdeyim, öyle de böyle de işleri yapmak zorundayım demeyin. Eğer ki doktorunuz ıstırahatı öngördüyse o raporu almayı ihmal etmeyin. Akabinde doktorunuz bu iş kazasını BG'ye bildirecektir, Berufsgenossenschafts'a. Ve bu bildiriden sonra Berufsgenossenschaft size eve dökümler gönderecektir. Bu dökümleri doldurmanız gerekiyor ve Berufsgenossenschafts'a göndermeniz gerekecek. Bu dökümlerde genelde kazayla ilgili ne zaman oldu, hangi dakika oldu, hangi gün oldu, nasıl oldu, bu tür sorular olur. Fazla uzatmayın bu tarafını, prosedürü ve sizin artık süreciniz başlamıştır. BG bunun bir iş kazası olup olmadığını denetlemek için o soruları size sorar. İş kazası olduğu için BG tarafından bütün tedavi masraflarınız karşılanır. Yani artık Krankenkassanız masrafları karşılamaz, Berufsgenossenschaft karşılar. İş kazası sigortası tarafından tedavi masraflarınız ödenir. Türkçeleştirdiğim zaman böyle söylemem lazım. Bu ameliyat, efendime söyleyeyim fizik tedavileri, artık her çeşit tedavi, hatta kura kadar, Reha'ya kadar bunu sizin kaza sigortanız karşılar. Şimdi siz raporlusunuz da aynı zamanda ve bu rapor neden alın muhakkak doktor veriyorsa diyorum. Hemen onu da ekleyeyim. Normal iş hayatında olanlar %80 gelirini Berufsgenossenschafts'tan alır.
Şimdi siz iş hayatında değilsiniz. Hiçbir yerden bir geliriniz yok. Sizin durumunuzda zaten işe yaramaz gibi bir düşünceniz oluşmasın. Çünkü acı parası vardır. Istırahat durumunda ödenen. 1200 ile 1600 euro arası bir acı parası baz alınır. Bu baz doğrultusunda brüttür bu verdiğim miktar. Bu baz doğrultusunda yaklaşık 900 ile 1100 euro aylık acı parası alma durumunuz vardır. Bunu ne zaman hak ediyorsunuz? Doktorunuz sizi krankta, ıstırahatta bıraktığı zaman hak ediyorsunuz. Farz edelim ki kazanın sonuçları hala hasar hala mevcut ve gelecekte de kalıcı hasar bıraktı. Bu durumda da Berufsgenossenschaft tarafından, yani iş kazası sigortası tarafından emekliliğe bağlanma durumunuz var. İş kazası emekliliği. Bu normal emeklilikten farklıdır yalnız. Bunun altını çizeyim. Normal emeklilik emekliler sigortasından, sandığından olur. Bu iş kazası emekliliğine girer ve oradan kalıcı hasar durumunda emekliliğe bağlanmanız da söz konusudur. Fark ediyor musunuz, bir iş kazası doğru adımlarla alabileceğiniz ne kadar çok hakkınız var. Ben kısacık videomun sonunda hemen toparlayayım. Hastanıza bakarken o esnada bir kaza yaparsanız bu bir iş kazasıdır. Bu durumda Durchgangsarzt a gitmeniz gerekir. Durchgangsarzt bu iş kazasını Berufsgenossenschafft'a bildirir. İş kazasından dolayı tüm masraflar, oluşacak tüm masraflar iş kazası sigortası tarafından karşılanır. Yani bütün tedavileriniz karşılanır. Eğer ki doktorunuz sizi ıstırahatta, krankta bırakıyor ise acı parası alma hakkınız var. Verletzungsgeld. Ve bu meblağ eğer ki iş hayatında bir geliriniz varsa gelirinizin %80'idir. Eğer ki hiçbir geliriniz yoksa fiktif bir gelir baz alınır ve bu baz doğrultusunda ortalama 900 ile 1100 euro size bir aylık ödenir. Acı parası aylık olarak verilir. Bunun ötesinde eğer ki bu kazada kalıcı hasar söz konusuysa sizde, o durumda da iş kazası sigortası tarafından, Berufsgenossenschaft tarafından emekliliğe bağlanırsınız.
Evet, zannedersem bütün bilgileri verdim. Şimdilik hoşça kalın. Bu videomu lütfen çevrenizle paylaşın. Sosyal medyada bu konuda ben hiçbir bilgi bulamadım Türkçe olarak. En çok da bundan bu videoyu sizin için hazırladım.